Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Az önce Almanca kursundan çıktım. Eve doğru gidiyorum. Eve giderken de böyle sıcağı sıcağına bu ilk günümden size bahsetmek istedim. Neler oldu, neler düşündüm, neler hissettim. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kurs hafta içi beş gün. Sabah dokuz buçuk, öğlen bir buçuk. Kursta on beş öğrenci var ve beşi kadın, kalanı erkek. İkisi karı koca zaten, kırk beş elli yaşlarında tatlı bir çift böyle Afganistan'dan gelmişler. Bayağı da Almanca biliyorlar aslında ama muhtemelen entegrasyon kursu almaları gerekiyor olduğu için kursa geliyorlar anladığım kadarıyla. Onun dışında kursta Suriyeli var, Afgan var, Mısırlı var, Filipinli var, İtalyan var ve Türk var. Hatta üç tane Türk var. Kursa gittim derse sınıfa. Oturdum. Sonra benden sonra bir kişi daha geldi. Baktım Türkçe konuşuyor böyle benden de üç sıra falan ötede. Türkçe konuşuyor. Hemen böyle arkaya doğru bakmasını bekledim. Hani arkaya baksa da seslensem ona diye. Neyse hemen arkaya bakınca ben böyle el salladım. Merhaba merhaba falan diye. Baktım. Dedim ben de Türk'üm, ben de Türk'üm. Aa öyle mi falan dedi böyle. Yani tamam, Köln'de gerçekten çok fazla Türk var. Evet, bunu herkes biliyor. Yani böyle adım başı Türkçe konuşan birini bulabiliyorsunuz. Ama sınıfımda bir Türk olduğunu bilmek beni mutlu etti. Gerçekten insan yani ne kadar Türk olursa olsun sonuçta yabancı bir yerde olduğun için her an Türk'le karşılaşmak mutlu ediyor insanı. Neyse bayağı da sohbet ettik. Bence kurs boyunca birbirimize oldukça yardımcı olacağız gibi gözüküyor. on dokuz yaşında zaten Alman vatandaşıymış ama küçükken ailesiyle birlikte Türkiye'ye gitmesi gerektiği için Almanca bilmiyor. Türkiye'de büyümüş. Alman vatandaşı olduğundan dolayı da kolaylıkla gelmiş. Almanca öğrenip Ausbildung yapacakmış. Çok şanslı bence Alman vatandaşı olduğu için. Kursta neler oldu? Ondan bahsedeyim size. Öncelikle kuralların olduğu bir liste verdi öğretmen bize. Kurallar Covid'den dolayı koyulmuş kurallar tabii ki. İşte maske takmak zorundasınız. Bir buçuk metre mesafe kuralına uymalısınız. Dersten çıkarken masanızı dezenfektan ile silmelisiniz. Her fırsatta ellerinizi dezenfekte etmelisiniz. Ve şu anda oturduğunuz masayı hiçbir şekilde değiştiremezsiniz dedi hoca. Bu da tabii ki Covid'den dolayı yine. Ben on beş dakika erken gitmiş olmama rağmen en arka sıra kalmıştı boş. En arka sıraya geçmiştim mecbur ama şey demiştim. Neyse yarın biraz daha erken gelirim de birazcık da ortalarda otururum. Yani en arka sırada neymiş falan gibi düşündüm ama maalesef orası benim tapulu masam oldu. Artık oradan kalkamayacağım maalesef, en arka sırada takılacağım. Neyse yapacak bir şey yok. Sonra hoca herkesin aşı sertifikalarını kontrol etti ve bunlarla ilgili yine not aldı, imza attı, yazdı. İşte Ayşegül'ün aşı sertifikası var, şunun testi var diye.
Aşı olmayanlar ne yapıyor? Aşı olmayanların test sunmaları gerekiyor. Testi birkaç gün önce yaptırmış olanlardan hoca bugün yine test istedi. Şöyle haftada iki defa test istiyorlar aşısızlardan. Pazartesi ve çarşamba günleri. Bugün testi olmayanların işte eczaneye veya markete gidip test kiti alıp test yapmalarını istedi. Burada eczanelerde, marketlerde, kişisel bakım marketlerinde Covid test kitleri satılıyor. Gidip oradan kolaylıkla testinizi alıp yapabiliyorsunuz. Her pazartesi ve çarşamba günleri testler sunulması gerekiyor olacak. Kursla ilgili bir tavsiyem olacak şimdi size. Almanya'da Almanca kursuna geldiğinizde bence sıfırdan gelmeyin. Yani sıfırdan gelmeyin derken hiçbir şey bilmiyorken gelmiş olmayın. Kursa başlamadan önce bence bir ön hazırlık yapın. Yani hangi harfler yan yana geldiğinde hangi sesi çıkartıyor? Veya işte benim adım şudur, ben buradan geldim. Ben şu kadar zamandır şurada kalıyorum. Ben evliyim, ben bekarım. Ee, ben şu dilleri konuşabiliyorum gibi bariz şeyleri biliyor olun. Çünkü burada yani ilk ders, dakika bir gol bir bakın. İlk ders işte tanışma, benim adım bu, benim ilk adım bu, ikinci adım bu, benim işte soyadım bu. Ben şuradan geldim, ben şu dilleri konuşabiliyorum. Veya sen nereden geldin, senin adın ne, sen nerede oturuyorsun gibi diyaloglar yapıldı. Şimdi bunların hiçbirini hiçbir şekilde bilmiyorsanız o kadar çok moraliniz bozuluyor olacak ki inanın. Almanya'ya gelmeden önce iki üç haftalık bir Almanca kursuna zaten gitmiştim ve kursa gitmeden önce Almanca videoları izlemiştim. Ve kursa giderken de zaten hocamızın bize önerdiği YouTube videoları vardı. Onları izlemiştim. Ben az çok bir temel olmuştu. Buraya geldiğimde yine bir süre kursa gittim. Ve zaten iki yıldır burada yaşıyorum. Yani ister istemez insanlarla iletişimde olduğum için hani bir ön bilgiler, böyle küçük bir temel atmış olabildim şansıma.
Tamam, önce kiliseye gidiyoruz anneciğim.
Evet, Türkçe konuşanları duydunuz mu bilmiyorum. <laughs> Neyse, e, ben ne yaptım ondan bahsedeceğim size. Ben buradayken de Almanca videolar izlemiştim. İzlediğim Almanca videoların hangileri olduğunu aşağıda sizinle paylaşacağım. Birincisi Ünal Özdal. Ben mesela Ünal Özdal'ın videolarında hangi harfler yan yana gelince hangi sesin çıkarıldığını o kadar kolay ve net bir şekilde anlayabildim ki gerçekten çok güzel ve çok temiz anlatıyor. Ben o videoyu aşağıya ekleyeceğim. Siz de oradan bakın isterseniz. İkincisi Almanca Kolay kanalı. Erhan Özdemir, Erhan Hocam. Yani hani onunla da böyle bizzat kişisel olarak tanışmadık ama Sanki böyle dersine giriyormuşum gibi böyle heyecanla videolarını izledim. Tekrar tekrar izledim ama yani bir kere değil, üç kere, beş kere, on kere. Ben zor anlayanlardanım. Çok fazla izledim videolarını. O yüzden kulağım doldu. Hani o anda dinlerken ne olduğunu anlamasam bile belli bir zaman sonra artık anlamaya başladım. O yüzden dediğim gibi hiçbir şey bilmeden, yani hani adın nedir bunu bile söyleyemeden bir kursa gitmeyin. Vaktinize yazık, moraliniz bozulur. Çünkü herkes biliyor. İnsanlar bir şeyler sormaya çalışıyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Yani bence bu iş kursu bırakma noktasına kadar bile gidebilir. Bunları illa önceden bir kursa gitmenize gerek yok. Bunların videolarını dediğim gibi izleyebilirsiniz. Ve size çok çok yardımcı olur. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. Ben öyle yapmayı düşünüyorum. Ha, ileride faydası oldu mu olmadı mı? Bunu sonraki videolarımda zaten size anlatırım. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Yarın e, işleyeceğimiz kurslarla ilgili hangi konu ya da ne bakıp YouTube'dan onun videosunu izleyip önden bir hazırlıklı gitmek veya kitaba bakacağım. Kitapta hangi kelimeler var, bilmediğim kelimeler var mı? O kelimelerin anlamlarını çıkarıp bir böyle hani bilmeye çalışacağım, kafama yazacağım ki yarınki derste veya bir sonraki derste ne söylendiğini hani anlamadan böyle kalmayayım. Çünkü bir şeyi kaçırdıktan sonra gerçekten kalan her şey kaçıyor, her şey gidiyor. O yüzden önden hazırlıklı gitmek bence her zaman çok daha mantıklı bir hareket olacaktır. İlerleyen zamanlarda taktiklerimle ilgili şeylerden bahsedeceğim. Neyi nasıl ezberledim, neyi nereden ezberledim, neye nasıl çalıştım, İşte öğretmen neler önerdi veya kurstaki arkadaşlarım hangi yollarla nasıl çalışabiliyor. Bunları öğrendikçe size anlatacağım. Umarım faydası dokunur. Önce bir ben bir şeyler öğreneyim. Sonra da sizlere anlatmaya çalışacağım dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.